Merhaba arkadaşlar. Burada uyuyorum. Okulun ilk günü. Kendimi daha önceden de alıştırdığım için kalkmak çok zor olmadı. Hemen telefonumu oraya koydum. Videoyu başlattım. Sonra yattım. Burası biraz uzun sürdü çünkü sonra yattıktan sonra kafamı koyduğum için bir daha kalkmak istemedim. Çok erken bir saat olması için ama en sonunda videoda olduğumuzu da düşünüp kalktım. Ve öyle videoyu durduruyorum. Sonra burada dişlerimi fırçalıyorum işte. Bayağı uzun fırçalamışım. Okulun ilk günü diye ağzım kokmasın veya dişlerim beyaz gözüksün diye. Sonra zorla yaptırıyorum olanmış gibi böyle bir geçiş yapmak istedim. Üstümü değiştirdim. Sonra yüzüme biraz nemlendirici sprey sıkıyorum parlak gözüksün diye. Ama sonra kokusunu çok beğenmiyorum. Gül suyu ama kokusu biraz kötü. <laughs> Sonra birazcık lip balm sürüyorum. Burada da böyle size gösteriyorum. Belki anlamazsınız falan diye. Sonra saçlarımı düzleştirmek istiyorum çünkü saçlarım çok kötü. Daha önceden de biraz düzleştirmiştim. Yani tarayıp ama çok kabardığı için bugün de düzleştirmek istedim okuldan sabah erken saatte. Burada sanırım saat 7:50 falandır. Burada saçlarımı düzleştiriyorum böyle. Sonra saçlarımın önleri, kaküllerim çok önüme geldiği için toka takıyorum ve okula doğru yola koyuluyorum. Arkadaşlar şimdi videomu editlerken fark ettim. Videoya bir son yapmamışım. Şu anda böyle çarşamba gününde, perşembe günü akşamı deneme haftası bitti. Maalesef pazartesi gerçek okul başlayacak. Cuma günü okul yok. O yüzden okul başlamadan önce tatilin son günü olarak bir video çekerim büyük ihtimalle. Yarın çekeceğim çünkü yarın hem jimnastiğe falan da gideceğim. Ona da hazırlanmış olurum. Onun dışında arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Biraz zorla çektiriyorlarmış gibi olmuş. Şu an editlerken fark ettim. Ama kendim isteyerek çektim video. Bunu zaten biliyorsunuz ama bunun için de özür dilerim. Sabah çok erken kalktım. Okula gitmek de istemiyordum. Okulun ilk günü artık tatil bitti falan diye ama okul gerçekten eğlenceli geçiyor. Neyse çok uzattım. Hoşçakalın.